Yusuf Aleyhisselam'ın meselesi, Habeşistan'a giden ashabın meselesi yine savunmanın küfür olduğunu iddia eden güruh tarafından çarpıtılmakta ve sanki Müslümanlar tağuta muhakeme olmaya Yusuf Aleyhisselam'ın ve haşa Allah Resulü'nün güzide ashabının meselesini örnek ve delil getiriyorlarmış gibi bir iddiaya ve bir suçlamaya giriyorlar. Yusuf Aleyhisselam'ın Mısır yetkilisinin karşısında kendisini savunması, kendisine sorulan soruya cevap vermesi ve Habeşistan'a gitmiş olan ashabın Habeş kralı Necaşi'nin sorduğu sorulara cevap vermiş olmasını haşa ve kella hem Yusuf Aleyhisselam'ı tenzih ederiz hem Allah Resulü'nün güzide ashabını tenzih ederiz. Tağuta muhakeme olma ile ilgili bir sınıfa sokmuyoruz. Onların bu savunmayı yaparken tağuta muhakeme olmayı istemek gibi bir durumları zaten yok. Kesinlikle biz savunmaya bunları delil getirirken yine bu arkadaşların iftira ettikleri gibi tağuta muhakeme olma sınıfına sokmuyoruz. Allah'ın Resulü Yusuf Aleyhisselam ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın güzide ashabı şirkten ve küfürden beridirler. Onlar asla böyle bir şey yapmadılar ve tağuta muhakeme de olmadılar. Zaten kendilerine sorulan sorulara cevap vermesi de başta da izah ettiğimiz gibi tağuta muhakeme olma sınıfına girmiyor. Yani mübah olan bir şey yaptılar. Kendilerine soru soruldu. Onlar da cevap verdiler. Yani zaten Allah'ın dininde meşru olan, mübah olan bir şey yaptılar. Kendilerine sadece sorulan soruları cevapladılar. Savunmanın küfür olduğunu iddia eden, delilsiz bir şekilde iddia eden bu insanların dedikleri gibi bu meselede yine tağuta muhakeme olmayı arzulamakla, tağuta muhakeme olmayı istemekle kesinlikle alakalı bir durum değil.